Gazze 147 gündür zulmün pençesinde. Dünya diplomasisinin sessizliği bölgede insani krizin giderek derinleşmesine neden oluyor. İşgal devleti İsrail Refah'a sürdüğü Gazze'lileri vurmaya devam etti. El-Reşid Caddesi'nde yardım bekleyen sivillerin üzerine bomba yağdı. Saldırıda 100'ü aşkın kişinin hayatını kaybettiği, 250'den fazla kişinin de yaralandığı açıklandı. Saldırı Gazze kentinin güneyindeki Nablusi kavşağının yakınlarında gerçekleştirildi. İsrail ordusu sözcüsü Daniel Hagari ise saldırıya ilişkin bilgisinin olmadığını söyledi. Gazze'deki hükümet İsrail ordusunun kıtlığa sürüklediği Gazze'de insani yardım bekleyen Filistinlileri kasıtlı, planlayarak ve soğukkanlılıkla öldürdüğünü belirtti. İsrail güvenlik kaynakları da itiraf niteliğinde bir açıklama yaptı. Gazze şeridinin kuzeyinde kıtlıkla mücadele eden Filistinlilerin insani yardım tırlarının etrafını sarması ve İsrail güçlerine yaklaşması nedeniyle askerlerin onları tehdit olarak gördüğü ve kalabalığa ateş açtığını belirtti. Saldırıya Türkiye'den de tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İsrail'in Filistin halkını bilinçli biçimde ve toplu olarak yok etmeyi hedeflediği belirtildi. İsrail'in bölgede askeri operasyona son vermesi gerektiği aktarılan açıklamada tüm dünya Gazze'de yaşanan zulmün küresel yansımaları olacak bir felakete dönüşmek üzere olduğunu görmelidir. Bu çerçevede İsrail hükümeti üzerinde etkisi olan tüm kesimleri Gazze'de yaşanan vahşeti durdurmaya çağırıyoruz ifadeleri kullanıldı. Bölgede devam eden savaş her geçen gün daha da kızışırken ABD, İsrail'in Gazze'ye saldırılarının başlamasından bu yana İsrail'e mühimmat, araç, silah, koruyucu ekipman ve tıbbi malzeme dahil olmak üzere binlerce askeri malzeme sağladı. Gazze'de pazartesi gününe kadar ateşkes olabileceğini söyleyen ABD Başkanı Joe Biden ise bu kez tam tersi açıklamada bulundu. Biden muhtemelen bir ateşkes sağlanmayacağını ancak yine de ümitli olduğunu açıkladı. Yaşanan tüm bu gelişmelerle birlikte bölgedeki insani kriz de giderek derinleşiyor. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus, İsrail'in Gazze'ye saldırılarında yaşamını yitirenlerin sayısının 30 bini aştığını belirterek bu korkunç şiddet ve acı sona ermeli ifadelerini kullandı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Volker Türk ise İsrail'in Refah kara saldırısı ihtimalinin Gazze'deki insanların maruz kaldığı dehşeti çok daha kötü boyuta taşıyacağını söyledi. Hastanelerde de durum oldukça vahim. İsrail'in zorla aç ve susuz bıraktığı Gazze şeridinde anneler yetersiz beslenme nedeniyle bebeklerini emziremiyor. Kanada Uluslararası Kalkınma Bakanı Ahmet Hussen, Gazze şeridine mümkün olan en kısa sürede havadan insani yardım ulaştırmak için çalıştıklarını söyledi. Batı Şeria'da da tansiyon giderek yükseliyor. İsrail güçleri işgal altındaki Batı Şeria'da Filistinlilere ait ev ve tesisleri ruhsatsız olduğu iddiasıyla yıktı. İşgalciler 1967'de işgal ettiği Kudüs ve Batı Şeria'da Filistinlilere ait ev ve yapıları sık sık ruhsatsız olduğu gerekçesiyle yıkmaya devam ediyor.